Ünlü sanatçı Seda Sayan'dan güzel haber geldi. Ünlü sanatçının hamile olduğu ortaya çıktı. Seda Sayan'ın hamileliği herkesi şok ederken Çağlar Ökten bu bir mucize diyerek paylaştı. Aylardır ekranlarda olmayan Seda Sayan'dan gelen müjdeli haber sevenlerini hayrete düşürdü. Sevenlerine bir değil iki müjdeli haberi birden veren usta sanatçı aylardır bu özlemimi içimde tutuyorum dedi. Evliliğimde çok zorluklar yaşasam da bunu asla sosyal medya platformunda duyurup kimsenin ağzına malzeme vermek istemedim dedi. Çok badireler atlattım ama sonunda arzuma kavuştum diyen Seda Sayan'ın sözleri kısa sürede gündeme bomba gibi oturdu. Müjdeli haberi vermek için bayramı bekledim diyen usta sanatçıdan duyulan haber sevenlerini hayrete düşürdü. 50'sinden sonra ikinci baharını yaşayan Seda Sayan'ın mutluluğu her halinden belliydi. Uzun süredir programını sunduğu ve yıllardır birlikte oluşan Seda Sayan'ın maalesef annesinin rahatsızlığından dolayı ekranlara kısa bir süreliğine veda etmesi herkesi çok üzmüştü. Programını Songül Karlı ve Uğur Aslan'a devreden usta sanatçı aylardır annesinin hastalığıyla ilgileniyordu. En son ağzından sevenleri böyle biliyordu ama karı kocanın aslında aralarında büyük bir sıkıntı olduğu ve Çağlar Ökten'in bebek özlemi çektiği haberler herkes tarafından sıkça duyulmaya başlanmıştı. Bu konunun üzerine kapatılmış her seferinde Seda Sayan mutlu olduğunu ve kocasıyla birlikte olduğu fotoğrafları paylaşmıştı. Ama ikilinin çevresi ve yakınları evliliklerinde büyük kriz olduğunu, çünkü Çağlar Ökten'in Seda Sayan'a göre yaşının halen çok genç olması onu bu özleminden geri bırakıyordu. Seda Sayan ise artık yaşım 50 üzerimde oldu, böyle bir sorumluluğu kabul edemem dese de annesine bakıyor hem de uzun süredir tüp bebek tedavisi görüyordu. Ve verdiği emeklerin karşılığında Ramazan ayından sonra hafif rahatsızlık yaşayan Seda Sayan hastaneye giderek kan testi yaptırdı ve orada müjdeli haberi aldı. İkizlere hamile olduğunu öğrenen usta sanatçı mutluluktan havalara uçtu. Çağlar Ökten'in tüp bebek tedavisi Seda Sayan'ın doktoruna aldığı arabayı doktora hediye eden Çağlar Ökten, bana bu mutluluğu yaşattığın için sana minnettarım dedi. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.